Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Yusuf Suresi 15. ayet-i kerimeden 22. ayet-i celleye kadar inşallah tefsir ve irabı üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felemma zehebu bih. Bu sözde hazif vardır. Yani Yakup Aleyhisselam Yusuf'u onlarla beraber gönderdi. Onlar Yusuf'u alıp da babasından uzaklaştırınca yapacaklarını yaptılar. Ve ecma'u en yec'alûhu fî gâyâbetil cüb. Onu kuyunun dibine atmaya hep beraber karar verdiler. Ve evhayna ileyhi letunebbi'ennehum bi emrihim hâzâ ve hum lâ yeş'urûn. Biz de Yusuf'a mutlaka kardeşlerine bu sana yaptıklarını haber vereceksin. O zaman onlar senin Yusuf olduğunu bilmeyecekler diye vahyettik. Bu vahyin faydası bu sıkıntıdan kurtulacağını bildirmek suretiyle onu rahatlatmak, teskin etmek, kalbinden üzüntü ve yalnızlık duygusunu gidermektir. Ve câ'ü ebâhum işâen yebkûn. Gece yatsı vakti ağlayarak babalarına geldiler. Rivayet olunduğuna göre Hazreti Yakup'un onların ağlamasını işitince korktu ve oğullarım niçin ağlıyorsunuz, Yusuf nerede dedi. Kalu ya ebana inna zehebna nestebik. Dediler ki ey babamız, biz koşu veya atma yarışı yapmak üzere gittik. Ve terakna Yusuf'e inde meta'ina fe ekelehu zi'bü. Yusuf'u koruması için elbiselerimizin ve diğer eşyalarımızın yanına bıraktık. Kurt geldi onu parçaladı. Ve ma ente bi müminin lena velev künnâ sadikin. Biz gerçekten doğru söylesek de sen bizim sözümüze inanmayacaksın. Sen bizi suçladığın ve sözümüze güvenmediğin halde nasıl inanacaksın? Onların bu sözü kendilerinden şüphe edildiğini göstermektedir. Ve câ'ü alâ gamîsihi bidemin kezib. Onun elbisesi üzerinde yalancı bir kan getirdiler. Burada aşırılık ifade etmek için kan kelimesi yalancılık mastarı ile nitelendirilmiştir. Sanki kan yalanın kendisidir.
Bir koyun kestiler ve kanını Yusuf'un gömleğine bulaştırdılar. Yusuf Aleyhisselam'ın, Yakup Aleyhisselam'ın yanına geldiklerinde Yakup Aleyhisselam, siz yalan söylüyorsunuz dedi. Eğer onu kurt yediyse gömleği mutlaka yırtardı. Rivayete göre Yakup Aleyhisselam şöyle dedi. Bu kurt ne kadar yumuşak huyluymuş. Oğlumu yemiş de gömleğini yırtmamış. Gâle bel sevvelet leküm enfüsüküm emran. Dedi ki, bilakis nefsiniz size Yusuf'a bir şey yapmanızı güzel gösterdi. İddia ettiğiniz gibi onu kurt yemedi. Ve sabrun cemil. Bu hususta bana düşen şikayet değil, güzel bir sabırdır. Vallahul müsteanu ala ma tasifun. Sizin anlattığınız yalana katlanabilmem için yardımcım Allah'tır. Ve caet seyyaratün, bir yolcu kafilesi bu yoldan geçti. Medyen'den Mısır'a gitmekte olan bir kafile geldi ve yolu kaybederek şaşkın şaşkın dolaştı. Nihayet Yusuf'un atıldığı kuyunun bulunduğu yerde konakladılar. Kuyu yerleşim merkezinden uzak ıssız bir yerdeydi. Fe erselû varidehum. Yolcular sucularını suya gönderdiler. Fe edlâ delve. Sucu kovasını kuyuya sarkıttı. Yusuf kuyunun dibinde bir köşedeydi. Sucu kovasını sarkıtınca ipe sarıldı ve çıktı. Sucu onun güzelliğini ve yakışıklılığını görünce şöyle seslenerek "Kâle ya büşra hâzâ gulâm." Müjde işte bir oğlan dedi. Kendisini ve arkadaşlarını müjdelemek için sevinç ve ferahla böyle dedi. Sanki o müjdeye seslendi ve dedi ki, gel şimdi senin zamanındır. Çünkü büyük bir nimet elde etmişti. Ve eserruhu bizaaten. Onu bir ticaret eşyası gibi Mısır'da satmak için durumunu insanlar gizlediler. Eserruhu fiilinin faili suçu ve arkadaşlarıdır. Sucu ve arkadaşlarıdır. Vallahu alimun bima ya'melun. Allah onların yapmakta olduklarını pek iyi bilir. Onların sırları ve Yusuf hakkındaki niyetleri Allah'a gizli kalmaz. Ve şerahu bitemenin bahsin derahime ma'dude. Bu Yusuf Aleyhisselam'ın hayatındaki ikinci musibetidir. Kölelik musibeti, yani onu kuyudan çıkaran o yolcular onu az bir kıymet karşılığında dirheme sattılar. Ve kânû fîhî minezzâhidîn. Onlar Yusuf'a rağbet etmeyen, ona karşı ilgisiz kimselerdi. Çünkü onlar Yusuf'u bulmuşlardı. Kaçak bir köle olmasından ve efendinin gelip ellerinden almasından korkuyorlardı. Dolayısıyla onu az bir kıymet karşılığında sattılar.
Ve gâlellezî işterâhu min Mısra limraetihi ekrimi methvâh. Mısır şehrinden olup da onu satın alan adam karısına buna güzel bak dedi. Onu satın alan adamın adı Kıtfir idi. Bu şahıs Mısır hazinelerinin başında bulunan azizdir. Aşağı en yenfe'ana ev nettehizehu veleda. Umulur ki büyüyünce bazı işlerimiz için bize yeter veya belki de onu evlat ediniriz. Çünkü onların çocukları olmuyordu. Ve kezalike mekkennâ li Yusufe fil ard. Kuyudan kurtardığımız gibi izzet ve güven içinde yaşayacak şekilde onu Mısır diyarına yerleştirdik. Ve linuallimehu min tevilil ahadis. Onu bazı rüyaları tabir etmeye muvaffak kılmak için böyle yaptık. Vallahu galibun ala emri. Allah emrini yerine getirmeye kadirdir. Hiçbir şey onu aciz bırakamaz. Velakinne ekseran nâsi lâ ya'lemûn. Fakat insanların çoğu onun yaptığı güzel şeyleri ve gizli lütuflarını bilmez. Felemma belaga eşüddeh. Yusuf en güçlü ve kuvvetli olduğu yaşa yani 30 yaşına gelince ateynahu hükmen ve ilma. Ona hikmet ve dinde bilgili olma özelliğini verdik. Ve kezalike nezzil muhsinin. İşte güzel iş yapanlara biz böyle mükafat veririz buyurarak Allahü Teala bu sayfadaki anlamı bize bir şekilde ne yapmış oldu? Bildirmiş oldu. Şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Felemma zehebu dediğimiz zaman burada felemma zaman zarfıdır kendisi. Cezmetmeyen şart edatlarından zehebu mazi fiil, damme üzere mebni vav onun faili bihi mef'ulü bi gayri sarih ve ecme'u yine mazi fiil zehebi üzerine matuf damme üzere mebni vav faili en yec'alu en nas edatı yec'alu fiili muzari mansup nasb alameti bi hasfin nun vav faili hü mef'ulü bi sarih mahallen mansup fi gayabetil cüb o da mef'ulü bi gayri sarih muzafile. Ve evhayna vav istinafi evhayna yine mazi fiil üzere mebni nazamir muttasmer fi mahalle fail ileyhi mef'ulü bi gayri sarih le tünebbiyenne buradaki lam cevapta geldi. Tünebbiyenne muzari fiil kendisi fetha üzere mebni lennehu ittesale bihi nunu tevkid faili ente müstetir hüm mef'ulü bi sarih mahallen mansup bi emrihim izafetle mef'ulü bi gayri sarih hada bedel.
Ve hüm la yeş'urundaki vav vav haliye hüm zamir munfasıl mebni fi mahalle raf müpteda lani fi yeş'urun muzari fiil merfu alameti müsbetünün vav faili bu da müptedanın haberi mahallen merfu. Hüm la yeş'urun cümlesi mahallen mansup hal cümlesi ve ca'ü vav istisna fi ca'ü mazi fiil damm üzere mebni vav onun nesidir? Failidir. Eba mef'ul bis sarih hüm muzafın ileyh. İşa'in zaman zarfı mef'ul mansup. Yebkün bu da muzari fiil merfu alameti müsbetünün vav faille beraber mahallen mansup hal. Kalu mazi fiil damm üzere mebni vav faili yani da ebana münada üslubu mansup izafette. İnne hurum şebbehe na innenin ismi zehebna zehebna mazi fiil üzere mebni na faile beraber innen haberi muhallem merfu. Nestebiku fiili muzari faili vücube müstetir nahnu. Dolayısıyla cümle hal mahallen mansup ve terakna vav atıf terakna yine mazi fiil üzere mebni na faili Yusuf'e mef'ul bisari inde meta'ina inde zarf meta'i muzafin ile muzaf ile meta'i muzaf la muzaf ile fe atıf ekele mazi fiil fetacele mebni hü mef'ul bisari ezzi onun faili merfu ve ma ente bi müminin vav atıf ma leyse'ye benzeyen ma ente leyse'ye benzeyen ma'nın ismi bir müminin de haberi ma'nın haberi ve mahallen mansup. Lena bedel velev vav atıf burada lev şart edatı cezmetmeyen künna burada kânenin na ismi mazi fiil sadıkinde onun haberidir. Mansup nasb alameti ye. Ve ca'ü vav atıf ca'ü mazi fiil damme üzere mebni vav fail ala gamisihi mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzaf muzafın ile bidemin mef'ulü bi gayri sarih kizibin yine onun sıfatı deminin sıfatı. Kale mazi fiil fetha üzere mebni ve faili ben idrab edatı sevvelet dediğimiz zaman mazi fiil fetha üzere mebni tatay tehnis leküm mef'ulü bi gayri sarih enfüsü sevveletin faili merfu muzaf küm muzafi emran mef'ulü bi sarih mansup.
Fe sabrun cemil. Bu sabrun mahsuf emri müptedasının haberidir ve merfu, cemilin onun sıfatıdır. Vallahul müsteanü vav atıf Allahu müpteda merfu, el müsteanü onun haberi, evet merfu. Alamat yasifun ala harfi cer ma, evet tasifun muzari fiil, merfu alameti bisübütünün vav faili. Ve caet vav istinafi caet mazi fiil, seyyaratün onun faili merfu. Fe erselu fe atıf erselu, burada mazi fiil damme üzere mebni vav faili. Valide mef'ul bisari muzafü muzafile. Fe edla fe atıf edla mazi fiil faili hüve delvede onun mef'ul bisarihi. Kale mazi fiil fetha üzere mebni faili hüve ya nida büşra münada alem isim olduğu için takdiran merfu. Hayda müpteda ve lamün haber. Hayda müpteda mahallen merfu ve lamün haber merfu. Ve serru vav istinafi serru mazi fiil damme üzere mebni vav faili mef'ul bisari bizaaten temiz mahsup nasb alameti fetha. Vallahu alimun bima ya'melun. Vav istinafi Allahu müpteda merfu alimun haber merfu. Bima ya'melun önüne geçmiş olan mef'ul bi gayri sarih ya'melun fiil muzari merfu alameti bisübutunun vav faili. Ve şerahü vav atıf şerav mazi fiil. Evet, vav onun faili. Bisemenin mef'ul bi gayri sarih. Bahsin onun sıfatı. Derahime o da bedel. Ma'dudetinde onun sıfatıdır. Ve kânü vav vav haliye kânü mazi fiil damme üzere mebni nakıs vav ismi fihi ezahidin önüne gelmiş olan burada mef'ul bi gayri sarih. Mine zahidin şivi cümlesi kânenin haberi mahallen mansup. Ve gâlellîzî vav istinafiye gâle mazi ellîzî gâlenin faili mahallen merfu. İştera mazi fiil hüve faili hüve mef'ul bisarih min mısra min harfi cer mısra mecrur cer alameti fetha lennehu gayrı musarrif. Limraetihi o da mef'ul bi gayri sarih muzaf muzafile. Ekrimi emir fiil ekrim emir fiil ye mef'ul bisarih. Evet. Ekrim ekrimi, evet buradaki ye fail. Emrin faili. Mesubetün dediğimiz zaman da o mef'ul bisarih Asa nakıs fiil, hüve ismi, en yenfe'ana en nasbedatı yenfe'a fiil muzari ile mansup, faili müstetir ve na mef'ul. Bu cümlede asanın haberi. Ev nettehide yenfa'a üzerine nettehize nedir? Matuf muzari fiildir. Evet, yenfa'nın üzerine matuf olduğu için buradaki nettehizenin faili vücube müstetir nahnu hü mef'ul veleden mef'ul bisarih. Ve kedalike vav istinafiye kedalike naib mef'ul mutlak. Mekkenna mazi fiil, evet na faili li Yusuf'e, o da mef'ul bi gayri sarih. Fil ardı mef'ul fi mahallen masup. Ve li nuallime vav atıf lam lamı talil nuallime muzari fiil lamı talilden dolayı masup hasb alameti fetha faili vücube müstetir nahnu min tevil ahadis ise muzaf muzaf ile beraber mef'ul bi gayri sarih fi fiili nuallime. Vallahu galibün vav istinafi Allahu mübteda galibün haber ala emrihi galibünün mef'ulü bi gayri sarihi haberin mamülü ve lakinne vav atıf lakinne istitrak eksera lakinnenin ismi muzaf ennas muzaf leh la nefi ya'lemun muzari fiil ve alamet müsbetinin vav faille beraber lakinlerin haberi mahallen merfu. Velemma belaga vav istinafiye lemma zaman zarfı ve şart edatı belaga mazi fiil etacere mebni faili müstetir hüve eşüdde mef'ul bisarih muzaf hü muzaf ileyh ateyna mazi fiil üzere mebni na faili hü mef'ul bisarih hükmen mef'ul bisarih masuf ve ilmen ona matuf. Ve kezalike neczil muhsinin vav istinafiye kezalike naibi mef'ul mutlak neczi burada muzari fiil takdiran merfu faili vücube müstetir nahnu el muhsinin de neczinin mef'ul bisarihi mansup nasb alameti ye diyoruz ve burada bugünkü dersimizin irabını da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilel liqa inşallah.